Merhaba arkadaşlar, Transferin Sesi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Galatasaray'da çok sıcak gelişmeler yaşanıyor. Ben de bu haberleri sizlere sıcağı sıcağına ulaştırmak istedim. Bu video kanalımızın ilk videosu. Destek vermek için videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Daha uzun videolarla transferin nabzını tutmaya devam edeceğiz. Hazırsanız sizleri daha fazla bekletmeden videomuza geçelim. Osimhen'in Galatasaray'a evet demesinin ardından Sarı Kırmızılılar haftalardır Napoli ile pazarlık masasında olmasına rağmen hala anlaşma sağlayamadı. Galatasaray, Victor Osimhen'i kadrosuna katmak için bugün bir kez daha Napoli ile görüşecek. Sarı Kırmızılılar Napoli ile ortak bir yol bularak bu transferi bitirip Galatasaray taraftarını mutluluğa boğmak istiyor. Öte yandan Napoli Başkanı Aurelio De Laurentiis ise Osimhen'i Galatasaray'a vermemek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Galatasaray, Napoli'nin tüm isteklerini kabul etmesine rağmen Napoli Başkanı her defasında yeni taleplerde bulunarak Galatasaray'ı zorluyor. Osimhen de transfer sürecine dahil olarak Napoli yönetimine Galatasaray'a gitmek istediğini belirterek süreci kolaylaştırmak istiyor. Süreç iyi yönetilirse Osimhen transferinin mutlu sonla bitme ihtimali oldukça yüksek. Çünkü Napoli'nin sıcak paraya ihtiyacı var. Napoli'nin Udinese'nin yirmi dört yaşındaki İtalyan santrforu Lorenzo Lucca'yı kadrosuna katmak istediği biliniyor. Osimhen'in yakın arkadaşı gazeteci Bucci Laba ise Napoli Başkanı Aurelio De Laurentiis'in bilerek Osimhen'i Galatasaray'a vermediğini söylüyor. Bunun nedeni olarak geçen sene Napoli'nin Al Hilal'le anlaşmasına rağmen Osimhen'in Arabistan'a gitmemesini ve bu durumun bir intikam meselesine dönüştüğünü belirtiyor. Her defasında Galatasaray'a gitmek istediğini dile getiren Osimhen'in Galatasaray için Manchester United, Juventus, Al Hilal ve son olarak P S G'yi reddettiği iddia ediliyor. Napoli'nin Galatasaray'ın kırk milyon euro peşin ve otuz beş milyon euroyu iki taksitle önerdiği teklifi reddetmesinin ardından Osimhen Napoli kulübüne kampa ve sağlık taramasına katılmayacağını iletti. Osimhen'in bu aidiyeti Galatasaray'a transferini mümkün kılabilir. Galatasaraylı yöneticiler bugün Napoli ile tekrar görüşerek Osimhen'i İstanbul'a getirip bir gövde gösterisi yapmak istiyor. Osimhen'in transferini tamamlamak için haftalardır uğraşan Galatasaray bir yandan da kaleci transferini kısa süre içinde bitirmeyi planlıyor. Galatasaray'ın gündemine son olarak Manchester City'nin Brezilyalı kalecisi Ederson girdi. Brezilya milli takımında da görev alan otuz bir yaşındaki Ederson, Galatasaray'ın maaş beklentisini karşılaması halinde Galatasaray'da forma giymeye çok sıcak bakıyor. Galatasaray, Avrupa futbolunun önde gelen kalecilerinden Ederson'u kadrosuna katarak taraftarına verdiği Şampiyonlar Ligi kadrosu kuracağız sözünü tutmak istiyor. Sarı Kırmızılılar, Manchester City'de kontratının son senesine giren başarılı eldiveni bonservissiz ya da cüzi bir miktar bonservisle kadrosuna katmayı hedefliyor. Sarı Kırmızılı yönetim Ederson'u kadrosuna katabilirse en az üç dört sene kaleci sorununu çözmüş olacak gibi görünüyor.